Gaziantep'te faaliyet gösteren halı fabrikası işlerin iyi olmaması sebebiyle kapandı. Fabrikada kalan ürünlerse Bursa'nın Osmangazi ilçesinde bulunan dükkanında üretim maliyetine satılıyor. Kalan ürünlerin satıldığı dükkanda açılış gününde asılan "Şerefimizle battık" pankartı yoldan geçen vatandaşların dikkatini çekiyor. Vatandaşlar açılışta son kalan ürünleri almak için birbirleriyle yarıştı. Üretim maliyetine satılan ürünler hızla tükeniyor.
Halılara basmayın! Halılara basmayın lütfen! Herkesin bir batarya iki halı alma hakkı var.
Uzun süredir faaliyet gösteren fabrikamız kapattığı için 21 Aralık Cumartesi günü bu mağazamızı açtık. Ürünlerimiz de direkt fabrikadan geldiği için maliyet fiyatına satıyoruz şu anlık. Açılışımızda şerefimizle battık diye bir pankart asmışız. 4 metrekare halıları 850 TL'den, altıları 1100 TL'den veriyoruz. Paspasları 5 TL'den, tek kişilik çift kişilik yorganları ise 200-300 TL'den veriyoruz.